Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah bayramınız çok güzel geçiyordur sevgili arkadaşlarım. Havalar birazcık sıcak. Dikkat etmenizde fayda var. Hepinizi seviyorum. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Gerçekten videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Zaten açıklama bölümünde de kanalımın linkini bırakıyorum. Tabii ki tercih meselesi. Tercih sizin. İster olursunuz ister olmazsınız. Orası sizin bileceğiniz iş sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bugünkü kahve falımızda sizler adına, sizler için neler çıkacak, neler sizi bekliyor olacak? Hemen başlayalım. O dileklerinizi, isteklerinizi tutun. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Evet, şu fincanımızın içi. Şimdi ilk şuradan bir başlayalım. Böyle telvelerinize ilk başta bakar bakmaz sevgili arkadaşlarım, şu boyun tarafından başınıza doğru yükselen korkunç bir ağrı hissettiğinizi görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Daha doğrusu böyle arkanızda bıraktığınız ilişkinizde yaşamış olduğunuz sıkıntılar aslında hayatınızın her bakımından hangi anlamda olursa olsun olumsuz etkilemiş sizleri. Yani bu ağrılar şimdi yaşanıyor olabilir ama bu geçmişten gelen ve sizin oranıza o ağrılar yerleşmiş. En ufacık bir sıkıntıda nüksediyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bayağı bir etkilenmiş gibi duruyorsunuz şu an itibariyle. Böyle uzun uzun düşüncelere dalacağınız, gerçekten bu aralar bol bol vaktiniz olacak. Çözemediğiniz konuların aslında kolaylıkla çok çabuk şekilde siz bu sorunların üstesinden gelebileceğini anlayacaksınız. Yani kendinizde bu cesareti, bu güveni, bu özgüveni görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Kolayca sıkıntıların üstünden geleceksiniz. Ama yani yorgunsunuz, evet. Hepimiz gibi, herkes gibi yorgunsunuz. Özellikle 1,5-2 hafta içinde tamamen çözüm odaklı olacaksınız arkadaşlar. Yani siz böyle artık hani uzun uzadıya böyle ince detaylara takılmadan tamamen çözüme odaklanacağınız bir konu gün yüzüne çıkacak. Şimdi son zamanlarda böyle insanlarla aranızda baya bir mesafe var arkadaşlar. Son zamanlarda evet mesafeli oluşunuz neden kimseye mesela iletişim kuramıyorum diye siz tekrarlıyor gibisiniz. Yani neden ben kendimi soyutladım insanlardan? Neden gerçekten onlarla iletişim kuramıyorum? Ya bende bir hata var diyorsunuz ya karşıda insanlarda hata var diyorsunuz. Sizde bir hata yok. Sizin hatanız ancak şu olabilir. İnsanları kendiniz gibi görmek. Yani bir kişi kendinden bilirmiş ya işi. Karşınızdaki insanlar size ne yaparlarsa yapsınlar. Demek ki kendileri de aynı şekilde arkadaşlar. Yani çok fazla da bahane bulmamak lazım bu konularla alakalı. Şimdi ayrı olduğunuz eski partneriniz, eski sevgiliniz olabilir bu. İletişim bozuklukları olmuş, bir anlaşmazlık olmuş sevgili arkadaşlarım. Sizin biraz daha böyle sakin ve ağır olduğunuzu görebiliyorum. Yani böyle hani çok şey değil, fıldır fıldır değil. Olaylara böyle sanki hemen böyle paldır küldür atlamıyorsunuz. Sanki daha önceden hamlelerinizi kontrol altına alabiliyorsunuz, planlıyorsunuz. Şimdi şöyle baktığımızda, şimdi sizi bir araya getirmek isteyen, özellikle bakın şu anda bir boşanma olmamışsa ayrı olan bay ve bayan takipçilerim. Bir boşanma olmadıysa ama ayrısınız. Her iki tarafta ailesinin evinde olan arkadaşlarım. Şunu söylemeliyim ki sizi birisi bir araya getirmek isteyecek. Bu getirmek isteyen kişinin isminde A ve E harfleri var. Adında ya da soyadında geçen. Gerçekten eski sevgili ya da eski eş. Çünkü eski sevgili şöyle olabilir arkadaşlar. Uzun zaman 4-5 yıl böyle emek vermişsinizdir. Bir evlilik olmamıştır. Sadece bir imza eksiktir. Ama onunla da ayrı olabilirsiniz. Ama ben bunu evlilere yordum. Yani şu anda bir ayrılık yaşayan arkadaşlarıma ufak tefek hasarlar alacaksınız. Yani bu ayrılık süresince sevgili takipçilerim. Şimdi telvilerinizin gerçekten son kısımları ilişkinizin tamamen aslında bakın arkadaşlar, mesela ayrıldığınız eğer sizin erkek arkadaşınızsa son zamanlarda kendi fikrini dayatan, yani kendi fikirlerini herkesin fikrinden önce tutan, sizi çok fazla dinlemeyen, tartışmayı bilmeyen bir hale bürünmüş. Fakat şu anda beni izleyen sevgili bayan takipçilerim, erkek takipçilerim, eğer karşınızdaki sizin kadın ise sevgili arkadaşlarım, şu sıralar gerçekten hem fikir hem de psikolojik yardım aldığını görebiliyorum arkadaşlar. Yani o bayan arkadaşınızın ya da eski eşinizin, ayrılmış olmadığınız eski eşinizin bir psikolojik destek aldığını görebiliyorum. İlerleyen haftalarda sizin lehinize gelişmeler olacak sevgili arkadaşlarım. Onun ailesinden, o sizin ayrılığın eşiğine geldiğiniz kişinin ailesinden isminde B harfi olan kişi çok sinsi.
Ve gerçekten sizin eşinizi dolduruşa getiriyor arkadaşlar. Gerçekten dolduruşa getiriyor. Bakın burada bak duvar çıkmış ve duvarın üstünde kocaman bir lamba var arkadaşlar. İki kişi bir gezmeye gidiyorsunuz. Orada kafanızı rahatlatacaksınız ve oraya gittiğinizde size şu olacak arkadaşlar. Hiç olmayan bir şeyi düşüneceksiniz. Bu olmayan şeyi düşünürken de bir bakmışsınız bir plan yapmışsınız ikiniz. Ve bu planı o kafanızı dinlemeye gittiğiniz yerden döndükten sonra hayata geçireceksiniz. Belki bir isteme, nişan ya da bir evlilik. Yani bunların hepsi mümkün arkadaşlar. Olması söz konusu. Tabii ki o iki kişi birbirini gerçekten kalpten seviyorsa, dalga geçmiyorsa, eğlenmiyorsa, yürekten seviyorsa bunların olmaması adına hiçbir sebep yok sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım. 2 hafta sonunda size birisi özür dileyecek. Hatta böyle elinde bir hediye, bir paket gibi bir şey var. Bir hediye alacak. Ve bu barışma belki de bir barışma olursa çok güzel ciddi adımlar atılacak arkadaşlar. Ve bu senenin sonunda ben bir evlilik olacak diye görüyorum. Yani bunu görmeme gerek yok. Hissediyorum arkadaşlar. Hissediyorum. Bunu hissediyorum. Şu da tabağımız. Uyku problemi yaşayan birisi çıkmış, bir kadın. Sanki gündüzleri böyle birkaç saat kestiriyor ama gece sabaha kadar oturan bir kadından bahsediyorum. Bakın, yani bunu söylemem doğru olur mu olmaz mı bilemiyorum ama ben gördüklerimi iyi de olsa kötü de olsa her zaman biliyorsunuz ki söylerim. Şu anda bu kişinin psikolojisi alt üst olmuş. Çok yıpranmış. Bu böyle 1-2 yıllık mevzu değil. Geçmişten gelen bir şey ama bu zamana denk geldi. Patlak verecek sevgili takipçilerim. Ve hiç uyumuyor. Gözlerini kapattığı andan itibaren hep yaşadıkları, yaşanılanlar, sevdiği kişiler hep bunlar aklına geliyor ve bu yüzden uyuyamıyor. Uykuları kaçmış. Belki bir depresyon ilaçları falan kullanıyor diye düşünüyorum. Ama yine de uyuyamıyor. Birazcık bu kişinin kafa olarak dinlenmeye ihtiyacı var. Çünkü dediğim gibi gündüzleri birkaç saat uyup gece sabaha kadar oturan bir kadından bahsediyorum. Yani herkes uyurken o yatağın içinde tek başına oturuyor. Sıkıntısı büyük. Hanenin içinde gözüküyor. Bu kişinin sıkıntısı büyük çıkmış. Hiç gecikmeden bir psikiyatra başvurmanız da iyi olur. En azından o kişinin sağlığı için. Çünkü nereye kadar uyumayacak ya da nereye kadar kafasını o konularla meşgul edecek. Çünkü bunun önü tertemiz ama arkası çok fazla sıkıntı çıkmış.
İki ayaklı bir deve kuşu arkadaşlar. İki ayaklı diyorum, aslında insana benziyor ama deve kuşu gibi. Bakın hemen hemen sizinle aynı boylarda. Çok nasibinizin geleceği kişi sizinle hemen hemen aynı boylarda. Sevgili özellikle bayan takipçilerim, bu vücut tipi bir erkeğe benziyor. Bu deve kuşunun ayakları olan bir erkeğe benziyor. Bir erkek sayesinde bakın bir eşyanız bozulacak. Bu sizin belki sevgilinizdir, nişanlınızdır. Size bir hediye alacak. Yani o bozulan şeyi yerine getirecek. O alacak, o kişi alacak. İstemeyeceksiniz ama sürpriz yapacak. Belki de size kıyamıyordur. Böyle bir hediye almak gönlünden kopmuştur arkadaşlar. Kabul edin. Bakın şimdi şurada harflere bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın. U harfi, R harfi, şöyle küçük M ve K harfi. Bunların hepsi arka arkaya ve bir erkeğin hemen ayaklarının ucunda çıkmış. Şimdi bu erkeğin maddi olarak çok fazla düşünceleri var fakat hayata geçiremiyor. Çünkü maddi olarak yetersiz hissediyor şu anda kendini. Bu hanenizden birisi sizin. Hanenizden birisi olduğu için de ister istemez siz bu konuya dahil oluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Birazcık paraya ihtiyacı var. O kafasına koyduğu işi yapacak. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün, öbür gün muhakkak ki yapacak. Ve yaptığı zaman da gerçekten çok fazla kalkınacak ve yükselişe geçecek. Sadece birazcık maddi olarak destek, yani en azından o sermayesinin bir kısmını sizden talep edebilir. Ailenizden, diğer kişilerden talep edebilir. Ama kesinlikle yükselişte olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi evlenmiş, boşanmış kadın ya da erkek takipçilerim, bir kurtulamamışsınız ya. Ya da kurtulmak istemiyorsunuz. Sevdiğiniz için kurtulmak istemiyorsunuz da olabilir. Sanki siz nereye o oraya. Yani o hayatını yaşarken sizi resmen böyle bir kafesin içine koymuş gibi. Sizin her şeyiniz kısıtlı, engelli fakat o gönlünce eğlenebiliyor, gezebiliyor, her şeyi yapabiliyor. Burası tuhaf bir durum. Yani sizin ihtiyacınızı karşılasın, çocuğunuz varsa onun ihtiyacını karşılasın. Sonrasında yapmasa da olur zaten. Tabii ki sevginiz varsa ve bu başka şahıslar yüzünden bittiyse bu evlilik muhakkak ki bir dönüşü olur arkadaşlar. Tabii ki başka bir kadından bahsetmiyorum. Yani o sevgili aşk bakımından bahsetmiyorum. O olursa zaten hiç kabul etmeyin. Huylu huyundan asla vazgeçmez arkadaşlar. Yani bunu da böyle bir köşeye yazın sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.